Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi yedi Eylül Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da on koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. İki altınımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün Ankara koşularımız vardı. Akabinde Kocaeli vardı. Evet, Ankara'da ilk altılı tutturduk. İkinci altılı gayrımız son ayakta maalesef yattı sevgili dostlar. Ee, yani e, baktığımız zaman gerçekten çok tatlı bir para aldık. Birinci altılı gayrı iki bin seksen iki T L verdi. Ve de e, bunu iki misli yakalamış olduk. Bir atımız çıkmıştı sevgili dostlar. Ee, güzel bir ikramiye aldık. dört bin küsür lira para aldık. Ee, bunun birinci beşli ganyanı yakaladık. beş yüz altmış dört T L iki misli. Ama ikinci altılı ganyanı kaçtı. O da bin üç yüz T L verdi. Ee, o da iki misli olacaktı. İkinci beşli de aynı şekilde, e, iki misli olacaktı. beş yüz altmış yedi T L. E, o da son ayaktan maalesef e, yattı. İki nolu safkanımız e, geldi. Bizim e, verdiğimiz safkanlar biri üçüncü, biri ikinci, pardon, e, biri üçüncü, biri dördüncü, biri beşinci oldu. E, olmadı, sağlık olsun diyelim ama güzel bir ikramiyle ayrıldık. Yani e, bir arkadaşımız var, e, yine güzel bir, aslında uzun bir mesaj yazmış. O mesajın altına bazı arkadaşlar da e, yorum yapmışlar sevgili dostlar. Hatta ben de yorumu yaptım kendisine. E, o da hangi koşudaydı? E, yanlış hatırlamıyorsam dördüncü koşu, pardon ikinci koşuda olacaktı galiba. E, bir saniye arkadaşlar. Evet, pardon, üçüncü koşuda yel sesi hakkında e, abi iyi niyetli beyefendi birisin ama tahminlerin çok kötü diye yorum yazmış. Evet ya, tahminlerimiz bu kadar e, devamlı inşallah kötü olsun. İki, iki misli bir altılımızı bulduk. E, keşke böyle her zaman kötü tahmin versek de altılıyı tuttursak. E, orada yel sesi geçilmez. E, üç dört tane at yazıyorsun. Bu koşuda zaten zor kupon tutturursun bu oyuna diye. Bazı arkadaşlarımız da <laughs> güzel mesajlar yazmış. E, ben de iddia ediyorum yel sesi geçilecek diye. Yel sesi kaybeder. Verilen sözler yerine getirilsin. Yani verilen söz neydi arkadaşlar? Yel sesi geçilsin. Ben gelip burada sizden özür dileyeceğim ve bir daha asla oynamayacağım bu oyunu diye yorum atmış arkadaşımız. Ee, orada Ar Batur Rol herhalde öyle e, bir arkadaşımız. Yani sıkıntı yok. Yani yine yorumumuzu dinleyeceksin biliyorum. Yine altılıyı oynayacaksın. Yani bu kadar büyük konuşmamıza gerek yoktu. Ben de zaten gereken anladım dostum ama şunu unutma dostum, bu oyunlarda bu kadar iddialı konuşmak olmaz dedik. Ve de dediğimiz Diatome yarışı kazandı. Yani e, bizim de yani bir birikimimiz var. Bizim de bildiğimiz şey. Hatta Diatome iki boyla geç çıktı. Çünkü Diatome burada Mert Gökalp Aslan'la e, benim de tuttuğum bir safkandı zaten. E, çok e, iyi bir performans sergiledi ve de koşuyu kazandı sevgili dostlar. E, sağlık olsun diyelim. İnşallah arkadaşımız da yazmıştır diyeceğim ama daha hiçbir cevap gelmedi. E, bakalım e, önümüzdeki oyunlara ona da bol şanslar diyelim. Bu kadar şu at yarışında bu kadar büyük konuşma gerçekten olmaz diyoruz. Tekrar ediyoruz. At atı her zaman geçer. Ee, bu kadar söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet, yorumlara geçelim. Tutturan e, bayağı mesaj aldık. Teşekkürler abi. Altımızı iki misli tutturduk. Beşli ganyanımızı iki misli bulan çok arkadaşlar oldu. Bakalım inşallah Kocaeli'de maalesef altıncı koşuda yattık sevgili dostlar. Bakalım dörtlü ganyan oynadık. İnşallah dörtlü ganyanda güzel bir ikramiye buluruz. Evet, birinci koşuyla yorumlara geçelim. İstanbul'da kusura bakmayın vaktinizi aldıysam özür diliyorum. Saatlerimiz on üç otuzu gösteriyor. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, birazcık tempolu geçeceğiz. Burada ilk tercihimiz dokuz on güzel günler diyeceğiz Akın Sözen eşliğinde. İkinci atım on bir Özde Tay diyeceğim Eray Çizik'le. Sonradan dört nolu Macalatım diyeceğiz Erhan Aktu eşliğinde ve de burada e, bir tane safkan önereceğim. Baktığımız zaman totosu çok kötü olan bir safkan. Akınara diyeceğim ben. Onur Öztürk'le bu safkana çok dikkat. dokuz on bir, dört ve bir birinci koşudaki sıralamam. Evet, ikinci koşu handikap on yedi üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, birinci beşlik ayarımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, buradaki sıralamamız iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Akın Sözen eşliğinde El Me- Maestro benim ilk tercihim ve de Yeninoğlu Mes Merizet Müslüm Çelik de bomboş kiloyla bu iki safkanın arasındaki mücadele birinciliğini belirleyeceğini düşünüyorum. iki ve yedi benim ikinci koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak.
Evet, geçelim üçüncü koşu şartlı üç dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, baktığımız zaman son çim yarışı gerçekten çok başarılı. Ee, zaten iki çim yarışı gördü. Son çim yarışında da iyi bir performans sergileyip koşuyu kazanmasını bilmişti. Ben yarın da e, koşunun çok şanslı ismi olacağını düşünüyorum. Ve de son yaptığı işinde bin dört yüzde meydana veda etti. Gökhan Kocakaya'yla çok rahat bir yarış kazandı. Yine koşunun şanslı ismi olacaktır. Bir nolu safkanın akın sözlerine benim bankomdu. iki ile dört ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Bir bankomuz olacak üçüncü koşumuzda. Evet, geçelim dördüncü koşu yedi plası ve birinci üçlük ayağımız başlıyor. Şartlı dört, dört yaş Araplar bin altı yüz metre çim altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki safkan yine ben e, önde tuttuğum safkanlar, onlar kimler? Bir nolu Naif oğlum diyeceğim Mertcan Çelik eşliğine ve de dört nolu Haznedar Özcan Yıldırım'la start alacak. Son işinde şartlı bin altı yüzü kazanma başarısı gösterdi. Yarın Haznedar büyük ihtimalle çok çok sürdürerek favori çıkacaktır. Ee, yani baktığım zaman grubu da uygun gibi görünüyor ama sevgili dostlar, yani burada bir nolu safkanımızda yabana atılmayacak diye düşünüyorum ben. Ona ciddi bir rakip olacağını düşünüyorum. En ufacık hatayı affetmeyecek. Haznedar da zaten bu grupta ilk defa start alıyor. Böyle uygun grup yakalamışken sürdürerek çıkması normal sonuç ama bir nolu Naif oğlunda Mertcan Çelik'te ben devreye girmesini bekliyorum. bir ve dört benim sıralamam dördüncü koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, yedi plase için dört nolu Haznedar'ı banko tercih yapabiliriz sevgili dostlar. İkiliyi de bozacağını düşünmüyorum kazanamasa bile. Evet, Maiden beşinci koşu üç yaş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik kuma çıkıyor. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada da üç safkan yeterli olarak gözüme çarptı. Onlar kimler? iki nolu İbo, İbo Canım Müslüm Çelik'le. Sonradan sekiz nolu Bildar, e, Bilderan Mertcan Çelik eşliğinde ve de on nolu safkanımız Görkem Özçelik'le yazmamız doğru olacaktır. iki, sekiz ve on ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayındaki sıralama. Evet, geçelim altıncı koşu şartlı beş, üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik kum on üç safkanımız yer alıyor. İkinci beşlik ayımızda bu koşuyla itibaren başlayacak. Evet, e, koşuya döndüğümüz zaman sevgili dostlar birazcık zorlu bir koşu bizi bekliyor. Tabii burada Şah, e, Sehara, Sehar, e, Ayhan Kurşun'un ikide iki yaptı. E, baktığımız zaman son İzmir işinde maalesef e, Akın Sözlerine çok kötü bir performans sergiledi. E, bakalım şimdi yine sevdiği Ankara, pardon, e, Ankara demeyelim. E, İstanbul'a geliyor sevgili Ankara dedik, özür diliyorum. İstanbul'a geliyor Ayhan Kurşun'la e, ilk tercihim olacak. İkinci atım Altınoğlu safkanımız Saadettin Boyraz'la, bu safkana dikkat diyeceğim. sekiz nolu Taşkent Vedat Abiş'le, yani yarışı sanki iki yedi arasında gidecek gibi görünüyor ama e, yedi nolu Taşkent bizim e, üçüncü tercihimiz olacak sevgili dostlar. Yani şöyle e, yedi dedim değil mi arkadaşlar? Yanlış söylemedim inşallah. Tekrar edelim. iki, altı, yedi, sonradan üç ve dört nolu safkanları da dikkat diyeceğim bu koşuda. iki, altı, yedi, üç ve dört benim altıncı koşudaki sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim yedinci koşu. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar iki bin metre sentetik kuma çıkıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada koşuya döndüğümüz zaman e, Avşar son yaptığı işinde sentetikte şartlı dördü kazandı. İyi bir start almıştı. E, yine şanslı olacağı bir koşuya çıkıyor. Bir benim ilk tercihim, ikinci atım üç nolu Nibolu diyeceğiz. Aradan sonra bir koşu görecek. Mutlaka yazacağız Eray Çizik'le. yedi nolu Kral Ömer Mustafa Çiçek'le. iki nolu Berkalp dikkat. altı nolu Kızılcapınar Vedat Abiş'le dikkat diyeceğim safkanlar. bir, üç, yedi, iki, altı yedinci koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim sekizinci koşu Özkan İşgüden koşusu, bir kupa koşusu, kısa vadeli üç ve yukarı İngilizler. iki bin yüz metre çim, yedi safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla itibaren başlayacak. Evet, son yaptığı işinde de zaten sizlere üstüne basarak önerdiğimiz bir safkanın Javinger Gökhan Kocakaya eşliğinde kazanmıştı. Tekrar şimdi Vedat Abiş'e teslim edildi. Javinger bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Yarın benim ikinci altılı ganyanın dördüncü ayında iki nolu Javinger Bankom. Evet, ikili için bir ile dört nolu safkanlar ikili için değerlendirebiliriz. iki nolu Javinger yarın benim sekizinci koşuda banko ismim olacak. Evet, geçelim dokuzuncu koşu meydanı üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik kum on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da üç safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Onlar kimler sırayla şu şekilde oluşacak. Saadettin Boyraz eşliğinde Mah- Mahmut Usta diyeceğiz. iki nolu safkanımız. İkinci atımız sekiz nolu Asuman Hanım Vedat Abiş'le ve de son olarak da altı nolu Tolanay e, Ali Kaçmaz eşliğinde piste çıkacak. iki, sekiz, altı, dokuzuncu koşudaki sıralama.
Evet, onuncu koşu. Son koşumuz şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kum. on beş safkanımız yer alacak. Burada da on beş safkanın dördünü kuponumda iliştireceğim. İlk tercihimiz Anadolu Sedası, Sefası diyeceğiz. Mustafa Çiçek eşliğinde. İkinci atımız sekiz nolu safkanımız Onur Öztürk eşliğinde. Üçüncü atımız üç nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la ve de bir nolu Efsane Can diyeceğiz. Görkem Özçelik eşliğinde. dört, sekiz, üç, bir son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar. Evet, İstanbul programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da on koşuyla kısa bir şekilde özetle e, yorumlamış olduk. İki tane banko adayımız var. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, Elazığ koşularına geçeceğiz. Dün Elazığ'da biliyorsunuz son ayakta yattık. Neredeyse kazanacağı koşuyu verdi gerçekten sevgili dostlar. Bir tek des e, şeyimiz yedili plasayı bulmuş olduk. Birinci dörtlü ganyanı, birinci üçlü ganyanı bulduk Elazığ'da. Yine sekiz koşu bir program var. Ee, bir altılımız olacak. Yine birinci dörtlü ganyan oynayan arkadaşlar için bizler de deneyeceğiz. Bakalım Elazığ'da da ufak tefek dokunuşlarımız kaldı. Yine sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Benden bu kadar. İstanbul yorumları dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ee, bu arada sevgili dostlar, e, bugün e, Salı günü videomuzu yeni çekiyoruz. Herkesin Mevlüt Kandili mübarek olsun diliyorum sevgili dostlar. Hoşça kalın.